Trendyol internet sitesinde kadın saatlerinde çok güzel indirimler var. Birlikte teker teker hızlıca bir göz atalım bakalım neler geliyormuş. Polo Rucci kadın kızlar için kol saati 30 TL, küsuratları yuvarlayacağım. Yine aynı şekilde bir de siyah kordonlu olanı var. Aynı fiyata aynı markanın biraz daha böyle çelik kordonlu olanı var. Altın renginde. 30 liraya Polo Rucci'nin kadın ve kızlar için kol saatinin taşlı olanı var. 30 TL. Morza kol saati 33,80, içinde yine bir Hello Kitty figürü var bileklik gibi. Morza kol saatinin kenarları yeşil kordonlu ve böyle bileklik gibi de düşünülmüş 33,80. Morza kol saati içinde bisikletli güzel şirin bir ürün, bileklikli ikili şekilde 33,80. ÇENÇEN Unisex sarı dokunmatik kol saati 50 TL, yine farklı ürünler arasında. Sizler nasıl buldunuz modelleri ve fiyatları? Yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz seviniriz. Morza çiftler için kol saati 58 lira iki tanesi. ÇENÇEN çelik ithal analog ekranlı yeni model kol saati var 64,50. Lacivert renkli. Biwatch dijital unisex kol saati, bu da yine 75 lira dijital ve çok güzel bir renk desen vermişler etrafına, siyah üzerine sarı ve lacivert. Daniel Klein kadınlar için pembe altın kol saati 85 lira, içinde leopar mı kaplan mı var? Louis yine kol saati kadınlar için 88 lira dijital. Polo Rucci'den saat var, lila kordonlu 30 lira, bu marka 30 TL. Aynı markanın bir de hasır metal böyle kordon gibi değişik bir şey var 30 liraya. Polo Rucci kadınlar için kol saati lacivert renkli 30 TL. Aynı fiyata ince ve böyle gri gümüş tarzında, üzerinde de bronz rengi var 30 lira. Polo Rucci'nin kadın ve kızlar için bu kez siyah ve gri renkli kol saati 30 TL. Aynı fiyata gümüş renkli olanı da var. Bir de yine kırmızı renkli kordonu 30 lira saat. Gloria kadın gold retro kol saati 30 TL. Spectrum LED Black dijital silikon kayışlı 44 TL. ÇENÇEN kol saati çelik 48 lira. Acqua di Polo özel seri kadınlar için simli, sim desenli 50 TL saat. Bu da arkadaşlar yine özel serilerden, bu da çok hoşuma giden ürünlerden 50 lira, içinde çiçek deseni de var, analog saat. Veroninko kol saati 55 lira, şık ve parlak bir ürün. Veroninko'nun farklı bir modeli var. Bunun da yine hasır örme gibi kordonu 63 lira. Spectrum Unisex dokunmatik kol saati var 65 lira, dijital göstergeli. Bu da farklı kordon rengi, böyle yanar dönerli gibi ilginç bir ürün 69 TL. Videoyu beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Farklı ürünleri sizler için derlemeye çalışıyoruz. Veroninko kadın kol saati lacivert 70 lira.
Unisex çelik Swarovski taşlı analog 72 TL ama farklı bir ürün, gerçekten oldukça şık. Bileklik hediyeli çelik kordon saat 75 lira. Bunlar hep hanımefendiler için saatler. Bu da yine 75 lira, farklı şekilde bir ürün, lacivert içi. Lirby Unisex kol saati 79 TL. Bay Bayan Unisex dedi. Tuğra figürlü kayışlı kol saati beyaz renkli olan 80 lira. Polo Rucci'den 30 liraya yine ekonomik güzel bir saat var. Bu da arkadaşlar farklı bir rengi. Kenarları çelik, ortasında bronz altın arası bir rengi var. 30 lira yine. Polo Rucci'nin deri kayışlı olan 30 TL, tabi suni deri olduğunu düşünüyorum. Polo Rucci'nin metal kordonlu 30 liraya başka bir saati de var. 50 TL'ye Acqua di Polo'nun mavi bir de takvim özelliği var kol saatinde. Acqua di Polo Unisex 50 TL saat. Bu da arkadaşlar dijital yine hanımefendiler için 50 lira LED göstergesi olan bir saat. Bu çelik dijital LED göstergeli kol saati altıgen çerçevesiyle 50 TL. Ricardo deri kordonlu kol saati 54 lira. Ricardo çelik dijital dokunmatik var 54 TL yine. Siyah göründüğüne bakmayın, kırmızı LED ışıklı saat rakamlar görülüyor. Bu da erkek ve kadınlar için çelik Swarovski taşlı saat 60 TL. Spektrum metal kordonlu saat 65 lira. Ricardo kol saati çelik dokunmatik 69 lira. Gold Power kol saati bileklik hediyeli ikisi birlikte 75 TL. Lirby Gold renkli kadınlar için kol saati 75 lira. Ve son ürün eLife aksesuarlı tuğra figürlü kayışlı kadın kol saati, bu da 80 TL.